Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Doblocu Gökay. Ee, şimdi yolda çekiyoruz bu videoyu. Sanayi videosu olacak. Hani dükkandan çıktık, şu anda otoporttan çıkıyoruz. Bu arabayı sanayiye götüreceğiz. Nereye? Haramidere sanayisine vereceğiz. Cevdet Usta'ya vereceğiz arabamızı. İnşallah yerindedir. Onu da görmüş oluruz. Şöyle bir camımızı kapatalım. Yolda çok gürültü var. Beyler, arabamız iki bin on bir model Linea. Bu arabayı yeni aldık. Arabamızın incik boncuk işte yüz iki yüz liralık işleri var. Öyle hallolmayacak şeyler değil. Şimdi tamponunu falan filan boya vereceğiz. Ivır zıvır göçük yerleri yapılacak. Tezgah hazır hale gelecek böyle kusursuz. O şekilde pastacılığa olacak, satılacak. Kuaförü yapılacak. Şu anda arabanın içi leş gibi. Ee, birazdan detaylı çekeriz. Şu anda sanayiye doğru gidiyoruz bu arabayla. Arabanın motor üreni çok güzel. Arabamız üç yüz yirmi altı binde ama bakımlı. Yani bu arabalar üç yüz yirmi altıya şimdi çok diye bakanlar var ama yani araba aşağı yukarı taksi çıkması parasına satılacak. Yani ona göre satılacak. Zaten taksi çıkması dediğiniz arabaya da üç yüz bin derseler inanmayın. Birçoğu minimum beş yüz binde, altı yüz binde, yedi yüz binde ee, yani götürüyor araba da hani o süreden sonra o arabalar alınır mı satılır mı tartışma konusu. Camı da kapattık, kırmamızı açalım. Ee, yani o der alınır, o der alınmaz. Ben aldım memnunum, biri der ben aldım ocağımı söndürdü. Taksi çıkması muhabbeti tartışmaya açık bir konu ama ben aldım, sattım, ekmeğini yedim. Binerken de çok büyük problem görmedim. Albialarda, Linea'lar için aynı şeyi söyleyemeyeceğim. Linea'lar sevdiğim arabalar. Ya bir de şu var. Ben şu arabaya bindiğimde var ya, şimdi ticari taksileri görünce aklıma geliyor. Ben taksiye çıkarken her yer Linea'ydı abi. Ben pazar şoförüydüm takside. Pazardan pazara çıkardım. Cumartesi akşamı alırdım on ikide. Pazar akşamı on ikisine kadar yirmi dört saat çalışırdım bu arabayla. Böyle, e, yaklaşık iki sene öncesinden bahsediyorum. Böyle gençliğimin tam baharını takside öldürdüm hafta sonları. Millet cumartesi gecesi gider takılırdı. Biz baba giderdik. Cumartesi günü işten çıkardık. bir iki saat dinlenirdik. Arabaya çıkardık. yirmi dört saat devam saldırmaya ama nasıl saldırmak? Öyle böyle değil. İlk taksiye hani muhabbetine girmişken de anlatayım. Taksiye ilk başlama, e, şeyimde bir yerde çalışıyorum. Maaş yetişmiyor. Üniversiteyi bitirmişim. Üniversitenin parasını ödemem lazım. Borçlarım var. Kendi geçimim var. Ben dedim hani bir iş yapmam lazım. Baktım taksi para kazanıyor mu? Kazanıyor. Becerir miyim? Beceririm. Gözüm kesti. Yaklaşık işte yirmi bir yirmi iki yaşındayım. Ee, bana dediler ki aman diyeyim taksiye çıkma, cebinden para ödersin. Ben dedim baba çıkacağım, deneyeceğim, göreceğim, yaparım. Beyler ilk çıktım arabanın yirmi dört yövmiyesinde yüz seksen lira mı ne para ödüyorum. yüz yetmiş yüz seksen lira para ödüyorum. Aşağı yukarı masrafımla beraber iki yüz lira. Yövmiyem tutuyordu işte durak parası ıvır zıvır. Aşağı yukarı altmış yetmiş liraya yakıt alıyordum o sıralar. İşte iki yüz elli liraya, iki yüz yetmiş liraya üzerine kendine çalışıyordun. Beyler ilk gün bir çıktım arabaya. Yani araba da nasıl? beş yüz elli binde Dacia Sandero, lastiklerin ikisinde de balon var, direksiyon düz gitmiyor, araba perişan. Klima çalışmıyor, çalışmıyor, cam çalışmıyor. Ta- taksimetre kendi kafasına göre takılıyor. Bu eski tip bir de bir de yerdeydi taksimetre.
Beyler o halde, iş bilmediğim halde, yol bilmediğim halde o gün beş yüz lira para kazandım kendi cebime. Yani şu zamanda da büyük para, o zaman benim için büyük, çok çok büyük para. İşte bin üç yüz lira asgari ücretle çalışıyordum o sıralarda. Taksiden düşünsen iki bin lira para kazanıyorsun ayda dört gün çalışarak. Aşağı yukarı da o paraları yakalıyordum. iki sene boyunca yaptım, borçlarımı kapattım. Bir sermaye ettim kendime. İşte bir kredi mredi çektim, ona güvenerek bir araba aldım. O şekilde başladı gibi bir şey serüven. Şimdi e, hayat hikayemizden vazgeçip arabamıza döndüğümüzde araba üç yüz yirmi binde dediğim gibi. Motor üreni çok güzel. Motor üründe bir sıkıntı yok. Arabanın vites geçişleri falan on numara. Genelde bunlarda şu geriye taktığım cırtlama vardır. Bunda çok şükür yok. Şöyle takıyorum baba. Cırt mırt yok. Mazotumuz her zamanki gibi eksi birde. Bu lafı e, Instagram'dan takip eden arkadaşlar ne demek istediğimi anlıyorlar. Mazotlu arabayla biz rahat edemiyoruz abi. Mazotsuz gezeceğiz illaki. Dipte gezeceğiz. O öyle bir huyumuz vardır. Yani genelde galericilerin bu huyu vardır. Mazotu dipte gezdirirler. Arabadan bin lira kırarlar, yüz lira mazot atmazlar arabalarına. Genelde öyle bir huy şey gelenek vardır galericilik sektöründe. Bu arabaya bindiğimde dediğim gibi o eski sıkıntılı zamanlar geliyor aklıma. Yani taksi dedim mi insan şey oluyor böyle. Güzel zamanlar değildi yani, sıkıntılıydı benim için o zamanlar. Şimdi bu kısımdan sonrası muhtemelen hızlandırırız. Biz yolu çekelim. Nasıl sanayiye gittiğimizi, neler yaşadığımızı. Şunu da çeksene bak, sıfır E G'ye
Ege Cross.
sıfır E G'ye sıkıntı yaşamış. Cross değil. Kapı sacı değişmiş. Pert olsun dert olmasın. Bak adam ne kadar mutlu. Pert olsun dert olmasın beyler. Arabamız pert olsun ama derdimiz az olsun. Gerisi hallolur. Hallolmayacak şeyler değil.
I can feel the power, I can feel the power. Feel the power. Yeah, money that is time and hour. Time and so, hours. Yeah, well, I better activate the power. I'ma activate it, gotta make it, gotta chase it. I don't care what they be saying, I'ma do it now. And I've been really strafing, I ain't giving up and I ain't giving in. Do it now for the dividends, I be on the path, I just gotta get it, cause I got my mind on some bigger things. So man, I ain't gonna give in now, I just gotta live this now. I be gonna be man, I'ma kill this stuff real quick. I'ma go take it to town, cause I gotta be that king in the ring when I'm knocking them out, when I'm back with the wave. Cause I am just up on the journey.
Chery Tiggo'nun yeni kasası varmış ya şu giden. Değişik bir plakayla. Ula kimedi be? Şimdi beyler, Cevdet Usta'nın yerini bilmeyenler için bakın şu Haramdere Sanayi'den girince Hyundai ve Opel servisi var yan yana. İkisinin önünden geçiyorsun dümdüz. Yolda düz takip edince Cevdet Usta'nın dükkanına çıkıyor. Köşedeki en e, sondaki soldaki köşede Cevdet Usta'nın dükkanı. A C S Oto muydu, C S A mıydı, öyle bir şeydi.
Şimdi beyler bir yaklaştır. Bak arabamızı dışından görmeyen arkadaşlar için tamponumuz şuradan vurulmuş. Bir nazar değmiş. Şuradan ayrılmış. Tamponun yenisini alacağız. üç yüz lira, üç yüz yirmi lira falan tahmin ediyorum. En son tampon zam gelmese, gelse de üç yüz elli lira para olur. Bu araba zaten tamponu Bursa'da üretiliyor diye tahmin ediyorum. Emin değilim. Bu araba bir tane tampon alacağız beyler. Zaten malzemeler üzerinde. Dotçu amca da bize vurmazsa inşallah. Arabamızın görüyorsunuz genel anlamda çizikleri falan filan var. Şuraya bir tane benim daha önceki Albey'e folyo yapmıştım. Ee, bu kapı zaten boyalı. Burayı da siyah boyamış arkadaşlar. Folyo yapmamışlar. Şu iki tarafı da komple sökerim, folyo yaparım. Bir dahaki videoya inşallah o da muhtemelen. Şu anda vakit yok. Şurada bir çizik olmuş. Şu pastacılığıyla gidecek bir çizik. Zaten komple pastacılığa görecek bu araba. Şöyle içinde göstereyim. Ee, böyle içi de hakikaten leş gibi. Hani genel anlamda temiz ama bayağı bir kuaför görmemiş araba. Hani yırtık yanık bir şey yok ama şu kapıları mesela lineaların kapıları şeydir her zaman. Şuraları leş gibi olur genelde. Hiç sevmediğim bir şey. Buralar hallolacak, hallolmayacak şeyler değil. Bu arada bu arabamız zaten e, bu kapı değişen, bu kapı boyalı. E, bir de arka çamurlukta boya var. Harici hatasız. Yani iki değişen, bir değişen, iki boya. Bana da böyle araba normalde denk gelmez. Her zaman almam ama böyle denk geldi, aldık. Burada bir Fiat logomuz eksik. Bu arada şu vitesin önündeydi. Bir dakika çıkarayım da. Yeni arma almaya gerek yok. Armamız şunu yapıştırırız baba şöyle. Bak şimdi getir. Şuraya çek. Sık. Böyle olacak baba. Bu düşmüş hastalığıdır genelde. Benim lineamda da bu düşmüştü. Bunu yapıştırırız dükkanda. Şimdi yok videodan o araba boyası şöyle dişimi kırarım böyle dişimi çektiririm diyen arkadaşlar olacaktır. Ama vallahi dişini kırsan da çektirsen de damak da yaptırsan bu arabada boya yok baba. Bak şurada bir nazar değmiş. Şuraya bir rötuş yapılır. Hallolmayacak şeyler değil ya. Şöyle tabelayı da çek. Cevdet Usta'nın mekanındayız. Cevdet Usta'nın ticariyi de çekelim bu arada. Bir Accent videosundan hatırlayacaksınız. Cevdet Usta. Selamünaleyküm, nasılsın?
Aleykümselam. Sağ olasın, hoş geldin.
Bu ticariyi hatırlayanlar şimdi diyecekler o araba şöyle olurdu böyle olurdu. Araba yani bitti sayılır. Çok bir şey kalmamış. Doğru mu abi?
Bir arkası kaldı.
Bunun neresini açacağız şeyini?
Şuradan.
Bak baba hallolmayacak şeyler değil diyoruz. Millet dalga geçiyor bizle.
Bak arabanın içine.
Ya şimdi e, yok Avrupa'da şöyle böyle diyen arkadaşlar da baba bu ülkede bu araba para yani. Taksiye de girse, pert de olsa, şu da olsa, bu da olsa bu araba para yani. Çöpe atacak değiliz.
Kes, kesme yan koydum bu arabaya komple.
Komple yan koyuldu ha. Ön yarım.
Komple yan koydum. Tabii direklerden beri, orta direklerden beri kesme yan koydum.
E şimdi abi bu işe yok şöyle diyorlar böyle diyorlar. Ya barındırmazlar, ekmek yedirmezler, Allah belanı versin, öyle iş mi olur? Yani bu arabayı şimdi adam yok demek ki parası ki yenisini alıp koymamış altını, doğru mu abi?
Şu an hasarlı diyebilir misin bu arabayı? İlk halini hatırlıyorsun sen bu arabayı.
Tabii tabii ya şu an işlemli yani bu araba yapılmış, düzeltilmiş dersin. Orijinaliyle tabii ki de bir olmaz ama kaldırıp da çöpe atacak halin yok.
Dostum hiçbir şey belli olmaz. Ayarlarına bak arabanın.
Çizgileri ya bu ustalık işi şimdi. Ee, yani usta var, araba topluyor. Hakikaten çizgileri şuradan belli eder yani araba kendine. Bir de boyanmış halini inşallah çekeceğiz.
Evet inşallah. Bir hafta sonra.
Bitmiş halini de çekeceğiz. Bir hafta sonra vaktimiz olursa.
İnşallah.
Şimdi Cevdet Usta bana ben araba verdiğimde vaktim yok diyor. Ben de video sırasında vaktim yok diyeceğim gelince. Bir daha Accord'u da görelim abi. Bu arada bu şu Fluence de bizim de arkadaşlar, Cevdet Usta'ya satmıştık. Bu araba şu Megane'dan beterdi yani. Bunun eski fotoğrafları varsa ekleyeceğim videoya. Direksiyonu bile hala yamuk. Bak bu araba bile ayakta adam olmuş yani. Cevdet Usta'nın elinden kurtulmaz bu tür arabalar. Şu ee, Accord'umuzu da görelim. Baba bu şimdi Linea. Bunu daha göstermenin bir anlamı yok. Bu araba bildiğimiz bir araba. Eski kasa. Active Plus Linea. Şu Accord'umuz da şurada. Accord astarlı boya hazır. Bitmiş. Anahtar teslim. Accord'umuz hakikaten boncuk olmuş ya. Bu arabanın zaten içi falan güzeldi de. Hakikaten boncuk olmuş yani. Şuraya bir panjur. Tampon bir yerine gelecek. Güneş yanından boyalı, sahibine hayırlı olsun. <laughs> Ya şimdi ee, Cevdet Usta bu araba benzin kaçırıyor ha. Bu tehlikeli bir şey ya. Çok tehlikeli bir şey. Şu da taksiden çıkan parçalar. Kesilmiş, biçilmiş, atılmış. Baba şimdi araba ee, yok o arabaya nasıl güvenilip binilecek şu bu tartışmasına girmeye gerek yok. Araba yani yapılacak, binilecek. Şimdi ben o tür arabalara bindim şimdiye kadar. Bu ticariden beter arabaların toplanmış haline bindim. Sıkıntı yaşamadım. Hani orijinal dediğim gibi bir olmaz ama yapacak da bir şey yok. Şuradan kamyon geçemiyor. İste iste abi.
Arabamızın lastikleri kötü. Dört tane lastik alır takarız bu arada. Tamponu da boyanır, farları da parlar. Bunun bitmiş halini çekeriz inşallah. Canavar gibi olacak, hallolmayacak şeyler değil diyoruz. Tampon üç yüz yirmi lira. Boyası iki yüz. Tampon boyası kaç lira abi? iki yüz mü iki yüz elli mi?
iki yüz elli.
Tampon boyası iki yüz elli lira. Onu biz düz hesap e, beş yüz elli beş yüz yetmiş yapıyor. beş yüze falan bitiririz tahmin esnaf işi. E, hallolmayacak şeyler değil baba. yüz iki yüz lira. Bu devalüasyondan sonra işte üç yüz beş yüz liralık işler oldu mecburi. Normalde bu arabanın tamponu benim Linea'ya kullandığım sıralarda seksen lira falandı. Yapacak bir şey yok. Ee, videoyu burada bitirmeyelim. Bayağı sesli gürültülü oldu. Biraz kötü oldu ama inşallah beğenirsiniz. Güzel ortam. Keyif aldığım bir ortam, huzur bulduğum bir ortam, sanayi ortamı. Biraz gelsene Enes. Abi de dönsün. Şimdi videoyu burada sonlandırmayalım. Arabayı Cevdet Usta'nın bırakacağı yer olmayacağı için yarım bırakacağım. Ama bugün bıraktım farz edin. Tamponu da şimdi sipariş ettik, depodan getirecekler. Geç bir saatte geldim. Akşam saatinde geldim buraya. Gel gel. Video çeken Enes kardeşimi de göstereyim emekleri için. Şimdi ee, Enes'in de bir kanalı vardı. Benden sembol almıştı. Şimdi ondan sonra e, onu sattı. Ege aldı. O da bu işlere e, başlamak istiyor, yapmak istiyor bir yandan. Destek oluyoruz. Doğru mu Enes?
Evet, Gökay abi videolarda.
Doğru mu sana? <laughs> E, geldi o da bana sağ olsun video konusunda yardımcı oldu. Kameramanımız oldu. Beyler hallolmayacak şeyler değil diyoruz. Sanayi videoları inşallah böyle kameraman bulduğum sürece gelecek. Ee, ben zannediyordum işte yani bu ben YouTube'da hiçbir yeri takip etmiyorum. Hani millet araba tanıtınca onları izliyorlar zannediyordum. Ben de izlemiyordum daha önce ama sanayi videosundan bu kadar ki benim gibi insanların keyif aldığını tahmin etmiyordum. Bundan sonra bir tık daha herhalde sanayi videolarına ağırlık veririz. Böyle bir e, sıkıcı videolardan kurtuluruz. Ama arada da onları yapmak zorundayız mecbur videosuz kalmamak için. E, beyler bu satılık araçlarınız için bana Instagram'dan ulaşabilirsiniz. Benim sattığım araçları görmek için Star Kafkas Otomotiv olarak sahibinden nokta com'dan takip edebilirsiniz. Görüşmek üzere, Allah'a emanetsiniz.